Selamlar herkese arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeniden yeni bir PUBG Mobile videosuyla beraberiz. Direkt yine etkinliğe girişimizi yaptık arkadaşlar. Erangel'dayız. Şöyle şuradan silahı hiç kullanamıyorum. Bana başka bir şey vermen lazım. Olur, Scar olur. Bunun yerine de UMP çekersek tadımızdan yenmez. Oynayalım direkt. Neredesiniz? Ne yapıyor? Sen bir yat. Birini daha gördüm. Bana bakıyordu sanki. Bakmıyor. Gidelim. Burada fight diyorlar. Gördüm aşağıda. Hop. İkiniz de bir yatın bakayım. Bir daha var, pusuyor. Bir de gelen var. Ama ya kanser. Etkinliğe gidemiyoruz tekrar. Şöyle inelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Suya kurban gittik. Muhtemelen canı sıfır falandı da yapacak bir şey yok. Biz buradan devam edeceğiz. Buradaki en iyi loot bu arada şu alt katta arkadaşlar. Geçeceğim hemen oraya.
Buradaki en iyi loot bu alt kattan çıkıyor. İhtiyacınız olan her şeyi kesin bulursunuz yani. Hiç eksiğiniz kalmaz. Bir dev falan çıkmıyor. Onun dışında her şey çıkıyor.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ben UMP'yi yine çekeyim. Ama buradan devi de artık nereden alacağımızı biliyoruz. O yüzden ondan yana da sıkıntımız yok. Şuradan biraz loot yapıp gidip buradaki ortaya açacağız. Geldik bu küçük etkinliğin modun ortasını açmaya arkadaşlar. Önce bu çarkları açıyoruz. Biliyorsunuzdur zaten. Sonra gelip ortayı açacağız. Sandığı açacağız. Arkadaşlar oyunda dev müthiş bir üstünlük sağlıyor. Karşı rakibe karşı gerçekten çok büyük bir avantaj sağlıyor birçok yerde. Bazen dezavantajı da olabiliyor ama çoğu yerde avantajlısınız dev varsa. Oyun sonunda zaten devin süresi bittiği için oyun sonunda bir işe yaramıyor ama oyunun sonuna dev götürebiliyor gerçekten. Devin olması yetebiliyor. O yüzden dev önemli. Zaten bir de Titan'ı alabiliyorsanız süper. Onun hasarı çok daha yüksek. Bizde şu an Titan yok. Etkinlikte suya düştük. Ama sıkıntı yok. Normaliyle de iş görürüz. Üst seviye çantamız yokmuş. Şu Scar yerine M4'ü çekelim. Aynen. Başka bir ihtiyacımız, eksiğimiz yok. Burada sağlık var mıydı? Tamam. Bir de sağlık yenileyelim. Alandayız da. Ama yine de oynayacağız tabii.
Ses duydum. Hatta haritada işareti de çıktı. Şimdi biz burada dev olacağız arkadaşlar. Direkt basacağız artık neredeyseler.
The train is now approaching.
Devin süresi de çok önemli. Eğer devin süresi bitmek üzere ise rakipten direkt kaçın arkadaşlar. Hiç uğraşmayın bile. Hem üstten sıkıyorlar hem buradan. Evin burada bir yerde aynen. Seni bir alabilirsem sonra diğerlerini oynayacağım. Bir yandan da diğeri sıkıyor buraya. Tutturamadık ki bu arkadaşa da. Yatsana bir. Yatacaksın artık. Oradakiler çekti arkadaşlar. Devin süresi şu an kötü. Biz burada bir dönüşelim. Silahla biraz canlarını azalttıktan sonra devre tekrar basarız. Gördüm sizi. Hatta şöyle çatıya bir çıkış yapayım. Çıkamadık. Olmadı. Tekrar. Zıplamaya basmaya o kadar alışmışım ki hiç beklemeden direkt zıplamaya basıyorum diyeceğim. Adamlar geldi. Hop. Sen bir yat. Seni de alacağım. Hadi neredesin? Önümde bomba deneyecek. Yok, sisledi. Arkadaşına gidecek bu. Ama izin vermeyeceğim. Ya da gitsin. Biz deve olalım. Aynen şöyle yapalım. Şimdi gel bakayım sen. Neredesin? Yani sık da çok da işe yaramayacak sanki. Buradasın. Buradasın. Finish arkadaşlar. Abi bir tane daha var. Ha şey geldi. Az önce baygın geldi bana. Bu hala burada. Bir daha yedi. Düş artık. Düşmen lazım. Hadi.
<laughs> Kaçamayacaksın ama dene sen yine. Normalde Arap arkadaşlar çok iyiler. Gerçekten oyunda birçok iyi oyuncu Arap genelde. Tabii bizim Türklerin yanından geçemezler de yani. Çok iyi Arap oyuncular var. Ama işte bunlar bile devin karşısında hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Eğleniyorum ben devle. Hoşuma gidiyor. Şuradan motoru alıp gidelim. Ya da şunların da lootuna baksak. Burada benim çekmeye çalıştığımı onlar çekmişti. Ona da bakalım. Bir şey de yokmuş ama ya. Bunlar burada bot avlamış resmen. Tabii biz gelene kadar. Oyunda da 30 kişi kalmış. 128'de paramız var. Tank da çıkartabiliriz. 1'e 4 oynadığım için arkadaşlar oyunun her türlü avantajını kullanmam gerekiyor. Market alan dışı kalıyor. Hiç oraya bulaşmayalım. Şuradan biz uça uça tüpü de yenileyelim hatta. Yükseltilebilir de varmış. Aynen. Bu şekilde denizin de karşısına geçebilirsiniz arkadaşlar. Yani denizden de yüzmek yerine bunu yapabilirsiniz. Fark edilmiyorsunuz. Daha garanti bir oyun olur. Bildiğiniz uçuyorsunuz ya. Tabii fazla yükseğe çıktığımız için kanca bir yerden sonra tutmuyor. Çünkü mesafesi 70 metre. Ama biz bu 70 metreyi gördüğümüzde paraşütümüzü açıyoruz, bırakıyoruz, açıyoruz. Yine bırak. Bu şekilde de bayağı ilerliyor.
Yani denizin karşısına da dediğim gibi arkadaşlar, şimdi hatta A elime alayım. A mı kanca mı artık neyse. Bu şekilde denizin karşısına da geçebilirsiniz rahat rahat. Hani köprü tutan vardır, ne bileyim başka bir şey vardır, pusan vardır falan. Tabii köprüye göre biraz açıktan gitmek lazım. Bak konuşacağım diye az kalsın suya gömülüyordum. Suyun içine düşerseniz bu arada suyun içinde kullanamıyorsunuz bu kancayı. O yüzden suya da düşmemeye dikkat etmeniz lazım. Gördüğünüz gibi geldik. Şurada hatta tekrar bir dev mi olsak? M4'ün dürbününü de ayarlayalım 3x'e. Aşağıda araç var. Onunla da geçebiliriz. Son 20 kişi bu arada. Kilimiz çok az arkadaşlar bu sefer ya. Etkinlikte biraz erken öldük, pusuya düştük ya. Olsun ama sıkıntı yok. Şöyle yapayım. Buradan Bugatti'yi alayım. Gerçi çok da bir anlamı yok. Tank alacağım çünkü. Bugatti'yi de başkası kullanmış olsun. Kaynak makinesini beleşten koymuş olabilir mi diye bakayım dedim de zaten paramız da var ya, sıkıntı yok. Alan dışına çıkıp tankı çağıracağız derken niye aşağı atlarsın ki? Burada hemen dev olacaksınız arkadaşlar. Çok kıl payı resmen alıyordu az kalsın. O baygın. Arkadaşı nerede? Burada. Sen yatman lazım senin de. Canımı çok fena aldılar. Bir daha yedi. Devi düşürürse ben giderim. O da baygın bitik. Iraklı arkadaşlar. Geçmiş olsun, siz de devin gazabına uğradınız.
Ama gerçekten kıl payı kurtulduk. Gidiyorduk neredeyse. Enerji de dönelim hatta. Adam iyi sıktı. Dedim ya, Araplar iyi sıkıyor yani. İyi oynuyorlar. Ama deve sönük kalıyor arkadaşlar. O yüzden dev önemli. Neredeydi bu arkadaş da? Şurada. Tamam. Şu hafif susturucu muydu? Aynen. Görmüştüm aslında ama emin olamadım. Apex Cengo. Ya bot da olabilir. Çok ortaya çıktı. Ama bot olsa o kadar uzaktan sıkar mı ve canımıza bu kadar zarar verir mi onu da bilmiyorum. Buggy nereye gitti acaba? Şey diyeceğim, benim Bugatti de görünmüyor. Aynen. Al bakayım. Şöyle al. Almadı. Alsana. Aldı. Bir daha aldı. Bir daha al. Evet. Şimdi arkadaşlar. Sen niye böyle bir hata yaptın ki? Yani duvardan atlamasa şansı daha yüksekti. Çok daha yüksekti. Araç geldi. Gel bakayım. Vuramadık.
Ya nasıl yemezsin? Biz vuramıyoruz çünkü. Niye yemezsin ki adam? Haydi. Çok oynak. Mermi bitirtti. Bir daha arar. Bu benim Bugatti olabilir mi? Şöyle. Bir tanesi tamam. Yere yatık vaziyetteyken arkadaşlar tepme çok azalıyor. Nereye kayboldu? UMP'nin mermisini bitirdik ya. Şu kamyonettekini alacağız diye. Dark gitti. Kızım zamanı mıydı? Allah'ını seviyorsan git şuradan. Tam telefonun önüne geçtik de. İki tane kedim vardı arkadaşlar. Aşırı tatlı. Bunlar buradan gitmiş belli ki. Yine şöyle. Devle de köprünün şu kenarından rahatlıkla geçebilirsiniz arkadaşlar. Onu da bildirmiş olayım. Kardeşim gel bakayım. Arkamda mı? Alanın içinde kalmamız kötü olmuştu. Ama yine de sıyrıldık. Sıkıntı yok. Kit durumumuz çok iyi değil. Şırıngayı basacağım. Artık dev de olamıyoruz arkadaşlar. Zaten son 5 kişi. UMP mermimiz yok. 5.56'mız da çok az. Şuradan ya kardeşim Allah'ını seviyorsan.
Orada vardır diye düşünüyorum. Alanın içine hiç girmeyeyim. Keşke UMP de olsaydı burada. Ama olsun. Şurada belki. Burada da yok. Fazladan 556 alalım. Şimdi birbirine sıkan arkadaşlar nerede? Evin oradan sıkan var. Drop'a da bakayım gelmişken. Bu ne böyle? Resmen <laughs> yol yapmışlar buradan oraya. Neyle sıkıyorsun acaba? Ağın öneminde burada işimize yarıyor arkadaşlar. Ağımız olmasa alana giremeyebilirdik. Buradan 6x'i bırakalım. Hatta holo'yu çekelim. Kayanın arkasında. Bomba yetiştirir mi insana? Yetişir gibi. Yetişti ama gitmedi. Son iki kişi bu arada. Biri o karşımdaki. Diğerinin yerini de biliyor olsaydım süper olurdu. Oraya bir tane daha bomba deneyeceğim. Ve bunu tutar mısın? Yetişmiyor. Aynen arkadaşlar yetişmiyor. Yetişse şaşardık zaten. Ne yapsak ki buradan? Sislesek şöyle. Çünkü hiç göstermiyor. Gösterdi. Yine bomba denedi mi? Molotof denedi. Nereye kadar geldi? Bayağı da gelmiş aslında. Şöyle bir beklesek diyeceğim. Olmaz.
Alan dışı kalacağız. Şurada alan içindeyiz ama bizim şurayı sisleyip kayaya geçmemiz gerekiyor. Ah be. Yine Araplar. Şöyle yapalım. Hiç kendimizi yumruklatmayalım arkadaşlar. Gerek yok. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala destek olmak için abone olup bildirimleri tüm yaparsanız ve videolara like atarsanız çok sevinirim. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Görüşmek üzere.